Evet, Alba dönüşüm kitiyle en merak edilen 10 soruyu cevaplayacağız.
Dönüşüm kitleri her bisiklet için uygun mudur?
Dönüşüm kitleri her bisiklet için uygundur. Firmanın söylediği bütün jant boyu aralığında motor üretiyorlar. Firmayla görüşürseniz bütün jant aralığındaki motorları size sunacaktır. Hangi ebattaysa jantınız ona göre bir motor gönderecektir size.
Peki montajı sen mi yaptın, usta mı yaptı?
Montajı ben yaptım. Montajı çok kolay. Eğer lastik değiştirebiliyorsanız, yani lastiğin içindeki şamreli çıkartıp diğer lastiğe takabiliyorsanız hiç ustaya gitmeyin. Kendiniz yapın. Hatta bir önceki videolarda şöyle yorumlar oldu. Ustalar yaklaşık böyle 500-600 lira gibi para istiyormuş.
Hı.
O yüzden bence şöyle yapalım. Hatta bu videonun altında bir forum oluşturalım. Birbirimize yakın olan hobidaşlarımıza yardım edebiliriz. Yani daha önce montajını yapanlar birbirleriyle haberleşip birbirlerine yardım edebilirler. En azından hobidaşlarımıza bir yardımımız olur. Çünkü 500-600 lira çok para diye düşünüyorum.
Şarj ne kadar gidiyor?
Şarjı ne kadar gidiyor? Firmanın verdiği değer 25 kilometre ile 50 kilometre arasında bir değer veriyor. Ama bence kesinlikle 50 kilometre gitmiyor. Çünkü 50 kilometre gidebilmesi için birinci kademede çok pedal çevirmeniz gerekiyor. Belki o zaman 50 kilometre gidebilir ama tabii kimse böyle kullanmıyor. Ben hiç denemedim. Yani ortalama benim şehir içinde 2 ile 3 ile gidiyorum. Bazen el gazı kullanıyorum. Yaklaşık 30 kilometre menzil yapabiliyorum.
Peki mesela daha çok yokuş yerlerde gittiğinde şarj daha çabuk biter mi?
Daha çok yokuş yerlerde evet. Yani yokuşta zaten bu elektronik göstergeden bunu görüyorsunuz. Yokuşlarda daha fazla watt kullandığı orada yazıyor. Yokuşlarda tabii ki daha çok yakıyor.
Anladım. Peki pedal çevirirken yoruyor mu?
Pedal çevirirken yormuyor. Çünkü şöyle yormuyor. Yani bunu nasıl tarif edebilirim bilmiyorum. Şimdi önden çekişli bir motor olduğu için sizi önden zaten sürekli çeken bir şey var. Önden sizi çektiği için arkadan pedal çevirmek çok kolay geliyor. Yani bir arabanın sizi çekiyor. Böyle arkadan sizin de yalandan gaza basıyor gibi bir şey yani, öyle söyleyeyim.
Hı.
Pedal çevirirken hiç yormuyor. Çünkü önden sürekli sizi çeken bir güç var. O yüzden çok rahat oluyor pedal çevirmek.
Çocukluğumuzda bisiklet sürmeyi ilk öğrenirken babamızın arkadan ittiği gibi diyebilir miyiz?
Aynen, evet. Ya hiçbir güç uygulamıyorsun aslında. Hiçbir güç uygulamıyorsun.
Peki maksimum ne kadar hız yapabiliyoruz?
Maksimum ne kadar hız yapabiliyoruz? Firma mesela el gazıyla sadece 25 kilometre hızı maksimum hıza çıkabildiğimizi söylüyor. Ama öyle değil. Daha önce videosunu da çektim. Sadece el gazıyla 33-34 kilometre hızlara çıkabildim. Pedal destekli 45 kilometre hızları görebildim.
Hı. O 45 kilometre hızlarda fren yeterli oluyor mu?
<laughs> Olmuyor. Yani benim pabuçlarım orta derecedeydi. Çok kısa sürede yani 176 kilometre yaptım ben bu kiti takalı. 176 kilometrede pabuçlarım hemen bitti. Çünkü 45 kilometre gibi bir hızda yani pabuçlu frenle, disk fren kullanmadığım için V fren kullanıyorum. V frenle 45 kilometre hızda durmak o kadar kolay olmuyor. Bir de şöyle bir şey var bu. Ben firmayla görüştüm bunu. Burada bir fren sensörü istedim ama maalesef benim viteslerim frenle bütün olduğu için ilk önce bunları ayırmamız gerektiğini söylediler. Ve bunları ayırmak da çok ciddi bir maliyet olduğu için vazgeçtim. Bir fren sensörü almam gerekiyordu. Çünkü pedal destekli giderken pedalı bıraksanız bile yaklaşık bir saniye, bir saniye, 2 saniye gibi bir zaman gaz vermeye devam ediyor. Ve bu durmayı daha da zorlaştırıyor. Zaten 45 kilometre hızları böyle çok hani sahil yolunda ya da çok boş yollarda yapabiliyorsun. Şehir içinde böyle bir şey mümkün değil çünkü duramazsınız.
Dikkatli olmak gerekiyor.
Kesinlikle.
Peki önden tahrikli motor mu yoksa arkadan tahrikli motor mu?
Evet, bu soru çok merak edilen bir soru. Ben önden tahrikli motoru seçtim. Benim için bunun bir sebebi vardı. Yani kendi mantığımda şöyle düşündüm ben. Eğer arkadan tahrikli motoru alsaydım, benim çevirdiğim pedal arkaya güç verdiği için motor da arkaya güç verecek. Yani bir uyumsuzluk olur gibi geliyordu bana ama dediğim gibi ben bunu bilmiyorum. Daha önce hiç kullanmadım. Önden tahrikli motor olsun, önden beni bir şey çeksin. Ben de arkadan pedalla arka tekere güç uygulayayım ve 4x4 araba gibi <laughs> daha güçlü bir şekilde çıkalım diye düşündüm.
Evet.
Ama arkadan tahrikli motor hiç kullanmadım. Belki bu söylediğim yanlış olabilir. Sadece benim fikrim bu.
Anladım. Peki bisiklete ne kadar bir ağırlık katıyor?
Bisiklete ne kadar bir ağırlık katıyor? Motorun kilosu 2,5 kilo. Bataryanın kilosu 2,1 kilo. İşte kabloları da falan katsak maksimum 5 kilo diyebiliriz. Bu 5 kilo gibi bir ağırlık katıyor ama eve çıkarken şu bataryayı anahtardan buradan çıkartıp bataryayı çıkartabiliyorsunuz. Otomatikman 2,1 kilo ağırlığınız düşmüş oluyor. İlk önce bataryayı çıkartın, sonra bisikleti çıkartın. Çok zorlanmıyorsunuz. Dönüşüm kiti almamın en büyük sebeplerinden biri buydu. Çünkü bisikletimi seviyordum ve dönüşüm kitini takıp ben tekrar bisikletimi yukarı çıkartabilmeliydim, eve çıkartabilmeliydim. Bu bataryayı da buradan söktüğünüz zaman bisikletinizi çok rahat bir şekilde eve çıkartabiliyorsunuz. Burada bir tek sadece motorun 2,5 kiloluk bir ağırlık alıyor yukarı çıkartırken.
Anladım. Peki kaptırdık gidiyoruz. Sahil yolundayız. Yolda giderken birden şarjımız bitti. Ne yapıyoruz?
Yolda birden şarjınız biterse normal bisiklete dönüyor. Ama tabii şöyle bir dezavantajı oluyor. Artık bisikletinizin üstünde 5 kilo gibi bir ağırlık var. Normal pedal çevirerek gitmeye devam edebilirsiniz. Ama artık 5 kilo ağırlık olduğu için tabii bu biraz daha yorucu hale geliyor.
<laughs> Anladım. Peki sonuç olarak bu dönüşüm kitini tavsiye ediyor musun?
176 kilometre yaptım toplam kiti taktığımdan beri ve ben çok memnunum. Yani iyi ki katlanan Elektrikli bisiklet almamışım ya da diğer modellere bakmamışım. Kendi bisikletimi çok seviyordum. Bu dönüşüm kitini de yakıştırıyordum bisikletlere. Daha çünkü spor gözüküyordu benim gözüme. Ben çok memnunum. Performansından da çok memnunum. Kesinlikle tavsiye ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz bu güzel bilgiler için.
Evet, bu verdiğimiz bilgiler çok amatör bilgiler. Daha toplam 176 kilometre kullandım dönüşüm kitini taktığımdan beri. Bu videonun altına bir forum oluşturabiliriz. Dönüşüm kiti takmak isteyen arkadaşlara yardımcı olabiliriz. En azından hobidaşlarımıza bir yardımımız dokunur. Bundan sonraki videoda inşallah bir sorun çıkartmaz bisikletimiz, dönüşüm kitimiz. Böyle kademe kademe 200 kilometre, 300 kilometre kullanım tecrübelerimi aktaracağım. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.